Selamlar arkadaşlar. Bugün My Name is serisinin Teemo bölümündeyiz. Teemo ile beraber oynayacağız. Üst koridordayız. Karşımızdakini deli etmeye çalışıyoruz. Oyundaki en kanser şampiyonlardan bir tanesi kendisi. Kanserliğin ötesinde yani kendisi. Ee, Teemo'muzun pasifi kendisi çalıların içerisine girdiğinde görünmez olabiliyor. Ve olduğu yerde beklediğinde de görünmez olabiliyor. Çalıların içinde ama hareket edebiliyor. Görünmezken hareket edebiliyor.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Ortaya çıkmıyor. Normal bir yerde görünmez olduğunuzda ortaya çıkabiliyorsunuz. Bir süre bekledikten sonra direktmen görünmez oluyorsunuz. Q'su ile beraber ileri doğru bir tane dart atıyorsunuz.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Da çarpan dart karşıdakini kör ediyor. İlk vuruşunu engelliyor. Enge engellediği için size hasar veremiyor. E, e, W ile beraber kendisi hareket hızı kazanıyor. Hareket hızıyla beraber rakibine ya da kaçmak için kullanabiliyor. Rakibine yaklaşmak için ya da kaçmak için kullanabiliyor. E'si ile beraber karşıdaki rakibi zehirleyebiliyor. Şu an otuz dört yani otuz dört artı saniye desek şöyle e, toplamda yetmiş yetmiş vuraraktan gidiyoruz.
Minyonlar harekete geçti.
Küçük bir hasar vuruyoruz. Ultimizle beraber ise mantar yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz mantarlar patlayarak karşıdakileri hasar veriyor ve zehirliyor. Şimdi burada kimse gelmedi gitmedi. Ben şöyle yürüyeyim bari la. Çalıya gideyim de bari bir bakayım. Karşıdaki rakip direkt çalıda olabilir. Şöyle çalının içindeyken direkt görünmez olabiliyoruz. Zaten ekranın şeyiyle de görünmez olduğunuzu fark edebiliyorsunuz. Rakip, karşıdaki rakip eğer sizi vurduğu takdirde yine görünmezliğiniz bozulmuyor. Çalının içindeyseniz.
İlk kan döküldü.
Evet, ilk kanı aldı bizimkiler.
Bir rakip katledildi.
Karşımda da bir Yordle var. Bakalım o stack kasıyor galiba. Şöyle. Ya, agroyu al lan.
Bir rakip katledildi.
Ya agroymuş şunu abi. Yavaş yavaş takılacağız. O benden kaçacak. Ben ondan kaçıracağım. İyi, onu kaçırmayalım iyiydi. Agroyu pek üstüne almak istemiyorum minyonları. Yani beni görmesini istemiyorum. Güzelce de levelimizi aldık. Kaçırdık. Tabi yeteneklerin şöyle meteor etkisi vesaire gibi yeteneklerden engelleyemiyorsunuz. Onları yiyorsunuz. Beklemeli yetenek olduğu için. Adam benimle hiç uğraşmaya açık değil lan. Benimle uğraşmıyor lan.
Emredin liderim.
Abi iki tane vurayım lan. Agro'yu alıp alıp vuracağız. Aslında kendimize de minyon yaptırmamış oluyoruz bu şekilde.
Tam teçhizat hazırım.
Böyle böyle dörte dörte hareket edeceğiz. Karşıdaki rakip de bizden kaçacak. Ya alabildiğini alsın tabi.
Hazırım.
Zaten ürünümüzden dolayı karşıdaki ya da karşıdakine vurdu mu can çalıyoruz. <clears throat> Ya da bir birim öldüğünde can çalabiliyoruz. Yani yanımızdaki minyonlardan birisi can verdiğinde biz can olaraktan geri alıyoruz.
Çabucak.
Minyon git öldür onu. Altına gitmesini istemiyorum ama gidecek mecbur.
Bu biraz yakacak.
Yani bir avantajlı bir de avantajsız durumda kule altına gitmesini. Bana vurdu mesela, hasarı yemedi.
Keşfe çıkıyorum.
Onda nasıl kaçırdım ben bile bilgim. Bak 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 tipe bak bak. Yordula bak, küçük yordula bak, küçük yordul. Tipsiz yordul.
Emredin liderim.
Bu kulenin altına hapsettik. Bir tane daha dart atayım. Dönmeye zorluyorum çünkü onu. Kendisini tutuşturla girmiş. Yani bu affedilemez bir şey.
Tam teçhizat hazırım.
Ve canım biraz yükseltmek istiyorum. Biraz daha uğraşırsa benimle ölecek. İstiyorsan kal bebeğim.
Hazırım.
Altı seviye olacağım. Ondan sonra zaten mayınlarım düştü mü? Ormancı haricinde pek gelip kesemez. Tek başına kes. Ormanda ne varmış? Diego var. Diego'nun benimle uğraşacağını sanmıyorum. Teemo oynadığınızda kanser bir şampiyon olduğu için karşınızdaki ormancı asla size gelmiyor yani.
Çabucak.
Al gelmeye uğraşmıyor. Tahribatla girdim zaten. Tahribatla kuleyi güzelce vuralım. Yani alalım. O, o kule niye vurdun bana?
Hop, iki, üç, dört.
O tutuştur aldı. O tutuşturun avantajını kullanacak galiba. Yol parası olarak da kullanır.
Bu biraz yakacak.
Yani öyle bir totem atışı falan yok. Öyle bir geliş yok abi. Öyle bir geliş yok. Öyle bir geliş yok abi.
Emredin liderim.
Öyle bir gelme tarzı yok. Ben orada ne? Sanmayacağım.
Tam teçhizat hazırım.
Karşıdaki adama bakmayın öyle hani artist artist davrandı öyle. Siz daha ondan karlısınız. Bir de mananız varken hani dönüyorsanız base'inize mantar atabiliyorsanız mantar atın. Çünkü mantar atmanız demek sizin faydanızadır.
Bir rakip katledildi.
Keşfe çıkıyorum.
Oy, öldüm mü la? Tüh. Hiç o kadar hızlı bileceğini düşünmemiştim. Işınlanayım.
Hazırım.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ne oldu, sıçra verdin.
Keşfe çıkıyorum.
Neyse, sıçrayla kurtardık gibi. Gördüğünüz gibi ormancı daha demin geldi. O geldiği gibi geri gitti.
Çabucak.
Ormancılar çünkü Teemo hiç bayılıyor. Teemo'nun koridoruna gelmek isterler her zaman. Ama geldikleri gibi de giderler. Şöyle ben bir ormancıyı rahatsız istiyorum.
İki, üç, dört.
Burada da iyi. Neredesin sen Viego? Burada mısın? Burada değilsin. Beni gördü mü la orada? Görmedi beni ya.
Hazırım.
Genellikle mavi tarafta olsanız daha avantajlı durumda olursunuz. Niye derseniz maviyi çalma potansiyeliniz çok yüksek oluyor. Mavinin çıkmasını hesaplarsınız. Ona göre maviyi çalabilirsiniz. Bak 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 tipe bak tipe. Bak tipe bak tipe.
Bu biraz yakacak.
Neredesin sen? Orada mısın? Şöyle geliş yönüne doğru bir bırakalım. Şöyle mide doğru bir gidelim. Midde olması lazım o arkadaşım.
Çabucak.
Geldim. E, Zed gör beni. Kör gözüne tükürdü. Böyle de olmaz abi. Şartlar altında oynayamayız. Erik varsa erik alacağım.
Tam teçhizat hazırım.
Mantar atabilmem. Mantarınız çok fazla mana yiyor. Dikkatlice şey yapmanız lazım. Kullanmanız lazım.
Bir rakip katledildi.
Bu biraz yakacak.
Bir rakip katledildi.
Kovalardım ama hiç gerek yok.
Hop, iki, üç, dört.
Bu ne?
Emredin liderim.
Ya hiç gerek yok kardeşim, o neymiş öyle lan?
Bir rakip katledildi.
Niye geldin ki sen bu şekil? Yani ne bileyim.
Keşfe çıkıyorum.
Anamın da bittiği anda ben dönüş yapacaktım, adam ışından attı. Kapak mıdır nedir?
Hazırım. Emredin liderim.
Hadi bakayım. İşinize işinize hadi hadi hadi.
Buraya kadar.
Şimdi aşağıda maltla mı uğraşıyorsun sen? Aynen öyle. Neyse e, beni biraz ormanda sansınlar da. Ben de o arada şuradan şöyle ayakkabımı tamamlayayım.
Hop, iki, üç, dört.
Hızlı hızlı döneyim. Kontrol totemi falan almamaya çalışıyorum. Karşıdaki adam kontrol totemi gördüğü anda kontrol totemi almaya başlar. Gelir benim işimi bozar. Onun için pek toteme falan yansımaya çalışmıyorum. Işından bakabilirim bir süre sonra. Senin yanında ne var la A D C? Sivir. Sivir bana hareket hızı da verir. Benim de hareket hızına zaten ihtiyacım var.
Keşfe çıkıyorum.
Bir rakip katledildi.
O neymiş ya la öyle. Pek niyeyse şeyde durmak istemiyorum.
Seriye bağladı.
Çabucak.
Ve biraz çılgınlık yapmak peşinde.
Tam teçhizat hazırım.
Görüşürüz.
Bu biraz yakacak.
O yukarıdan avantaj aldığını sansın. E şuradan avantajı basıyor.
Kule barikatları düştü.
Ah be.
Son nefesini verdi.
Çok vurdu la.
Takımın bir kuleyi yerle
Bu biraz yakacak.
<laughs> Az da hasarı iyi yapıyordum. Kaç la kaç kaç. Kaç. <laughs> Kaç kızım kaç. Zed o neymiş ya la. Kör oldum la. Zed'in yaptığı şeyi görmez olaydım. Gözüm kör oldu. Gözüm kanadı. Ah Zed ah.
İki, üç, dört.
Neyse en azından aşağı tarafta onlar uğraşırken yukarı taraftan bir avantaj kazanıyorlar.
Takımın bir kuleyi yerle
Sivir oradan yarıp gidiyor.
İki, üç, dört.
Ben burada kaldım lan. Blue'yu da vermediler zaten. Kapat kılıklar. Blue'yu vereydi şimdi iki üç tane mantar atardık. Ya vermezsen Blue'yu olacağı bu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çabucak.
Niye report abi? Güzelce oynuyorsun sadece. Ben sıfır üç oynuyorum bak. <clears throat> Kazandığı maça report diyorlar.
Hazırım.
Kaz- Kazanabileceğim maça
Rakip ikiledi. Bir rakibi katledildi. İki de iki.
Zed sen de minyon yap lan. Hiç önemli değilim ben de. Var mı ulti atacak bir şey? Yok. Bir Malp atabilir. Malp da bana gelmezse. Öldü.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ki
Şöyle bir koşturalım. Teemo'yla kanserlik yapak dedik. Kanserliği karşı taraftaki Veigar yaptı ya lan. B T F.
emredin liderim.
Veigar nerede lan? Veigar ne öldüler be mi? Allah Allah.
Çabucak.
Ölecek değil mi orada? Zed.
Çıkıyorum.
Onu ben alaydım lan. Mavi lan o.
Seriye bağladı.
Ah be.
Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Bilen yerle bir.
<laughs>
Seriye bağladı.
Çaktırmayın lan, çaktırmayın. Güzellikle gidiyorum işte.
Keşfe çıkıyorum.
Kakal ya. O nereye kaçtı lan?
Bu biraz yakacak.
Bir rakip katledildi.
Tamam mı? Sen diyorsun ki taşı şey yapalım. Falan bir uzaktan kill. Gelse bir şey olsa keşke la.
Bir rakip katledildi.
Bir saat bıraktım gidiyor. Öldü mü lan?
Bu biraz yakacak.
Ölmüş olma ihtimali var.
Aman vermiyor.
Ama ölmedi lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ulan Veigar, ulan Veigar.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
İşi gücü ipnelik lan.
Tam teçhizat hazırım.
Ben kaçamıyorum ki. Aa, kiralıyor ama lan. Veigar Veigar mı iyi, iyi oynuyorlar karşı takımda? Yok. Takımda çöp, ben de çöpüm. Çöp çöp. Çöp çöp çöp. Yok lan yok, iyi oynuyor. Ne ara geldik la. Şurada kandırmaya çalışayım. Açık kesin açık. Açık gel la. Bak ya bak ya bak ya, işim bozuyor benim bak.
Keşfe çıkıyorum. Keşfe çıkıyorum.
Seni alayım bu arada, bu neymiş?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Mantarım patlamadı la, böyle bir saçmalık var mı?
Emredin liderim.
Ezip geçiyor.
Şimdi ne yapsak ne yapsak? Bir tane koyayım mı? Allah yanlış yere vurdu. Dur oğlum, sıçra mışra niye atıyorsunuz deliler? Kaç kaç kaç, topuk topuk top. Lan oğlum. Minyonların yörüngesini niye değiştiriyoruz abi?
Aa, gel gel. Ne var la orada?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kör olsun da zıplayamasın.
Aman vermiyor.
Mantara niye bastı ki lan? Ulti atacak şimdi. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz ya. Item alayım geleyim. Hiç. İşte ben nereye gitsem?
Katledildi.
Bir şey yapmadım, dokunmadım bile lan adama. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Garip bir maçtı. Ne diyelim ben?
It's all about humanity. About humanity.